Doğum günün kutlu olsun kızım.
Sağ ol babacığım, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ne oldu İbrahim?
Alamam, çok pahalı.
Ama sizin için indirim de yaptım.
Sağ olun, kalsın.
Hayır, alıyoruz.
Ne diyorsun Recep amca, nasıl alırız?
Ben üstünü tamamlarım. Merak etme. 3 kuruş için el boş çıkmayalım. Sana yaraşır bir hediye olsun.
Ama nasıl olur?
Olur olur. Ödersin nasıl olsa bir gün. Hadi sar şunu kardeşim.
Peki efendim.
Sağ ol Recep amca.
Çok isabetli bir seçim yaptınız. Bir de şık bir paket yaptık mı küçük hanım bayılacak bu hediyeye.
Güzel bir gece, güzel bir parti ve göz kamaştırıcı güzellikte bir kız. Doğrusu muhteşem bir beraberlik.
Sağ ol, beni utandırıyorsun.
Utanmak mı? Bence bu gece kendinle gurur duymalısın. Bu kalabalık sırf senin için toplandı.
Ama biri hala eksik. İbrahim nerede kaldı acaba?
İbrahim mi?
İyi akşamlar.
Hoş geldin İbrahim, Mine içeride. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun.
Hah, işte geldi. İyi adam lafının üstüne gelirmiş.
İbrahim, gelmeyeceksin sandım.
Özür dilerim, biraz geç kaldım.
Olsun, buradasın ya. Hoş geldin.
Doğum günün kutlu olsun Mine. Sana pek layık değil ama.
İbrahim, ne işin var senin burada?
Ben kızınızı tebrik etmeye geldim.
İyi, ettin işte. Artık gidebilirsin.
Baba lütfen. O benim misafirim. Ben çağırdım.
Öyle mi? Ben aslında İbrahim'i düşünüyordum kızım. Bu kalabalığın içinde sıkılır çocuk. Ne de olsa iki çift laf edebileceği pek kimse yok çevrede.
Ben varım ya baba.
Bence sen de uzak dursan iyi olur kızım. Baksana, boşalttığı kolonya şişesi bile üstündeki balık kokusunu atmaya yetmemiş. Dikkat et de üstüne sinmesin.
Yeter! Ben gidiyorum.
İbrahim!
Bırak beni. İstemediğim yerde duramam. Buraya gelmem hataydı zaten. Balık kokan kulübemde kalmalıydım.
Dur kızım. Bırak gitsin. Böylesi çok daha iyi.
İbrahim, ne çabuk döndün. Nasıl geçti doğum günün?
İyiydi baba, her şey yolunda.
Öyleyse niye böyle erken döndün?
Fazla kalmak istemedim. Bir sorun yok, merak etme.
İyi. Madem öyle ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler baba.
Mine.
Sana doğum günü pastamdan bir dilim getirdim.
Sağ ol.
Öyle çekip gitmene çok üzüldüm İbrahim. Babamın kabalığı için özür dilerim senden.
Belki de baban doğru olanı yapıyor.